2025 Kurban Bayramı Organizasyonumuz kapsamında Afrika'nın Çad, Sudan, Güney Sudan ülkelerinde kurban kesim faaliyetlerimizi tamamladık. Sizin adınıza vekâleten kesilen kurbanlar belirlenen ihtiyaç sahibi ailelere ve yerel medreselere ulaştırıldı.
Cenab-ı Hak kabul ve makbul eylesin.
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika Çad.
Emanetinizi en doğru şekilde yerine ulaştırmanın sorumluluğu ve memnuniyetiyle sizlere teşekkür ediyoruz. Rabbim niyetinizi kabul eylesin.
Selamünaleyküm efendim. Sahra altı Afrika ülkelerinden Çad ülkesinin başkenti N'Djamena'ya yaklaşık 900 kilometre uzaklığındaki Abeşe şehrinin Tire köyünden selamlar.
Desteklerinizin ihtiyaç sahiplerinin hayatında nasıl bir karşılık bulduğuna hep birlikte şahitlik etmiş olduk. Hayrınız bereketli olsun.